Yaygınlaştırılması yönelik önemli çalışmalar yürüttük bu yıl. Bu çalışmalarımızı da sizlerin destekleriyle artırarak, yoğunlaştırarak devam edeceğiz. Ben tabii çiftçilerimizin emekleri, alın terleri önemli. Şu an tarlasında bulunduğumuz üreticimiz ailesiyle birlikte, çoluk çocuk, eşiyle birlikte burada ciddi anlamda bir emek harcadılar Sayın Valim. Emekleriyle toprağı işleyip alın terleriyle de üretime değer kattılar. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. Bu hasadın da ilimiz özelinde hayırlara vesile olmasını, bol bereketli kazançlar getirmesini diliyorum. Saygılar sunuyorum Sayın Valim.
Kıymetli basın mensupları, değerli çiftçi kardeşlerimiz, çok kıymetli başsavcım, alay komutan yardımcım, değerli tarım müdürüm ve tarım müdürlüğümüzün çok kıymetli e, şube müdürleri, çalışanları, kıymetli mesai arkadaşlarım. E, çok bulunmaktan keyif aldığımız güzel bir ortamdayız. Çiftçi kardeşlerimizle beraberiz. Bereketli Muş Ovası'ndayız. Şu an Bozbulut Köyü'nde karpuz hasadında sizlerle beraberiz. Şu an ilimizin hemen hemen tamamında neredeyse. Çünkü gün geçtikçe hiç ekilmeyen bölgelerimizde de kavun ve karpuzun ekilişlerine şahitlik ediyoruz. E, yol boylarında da görüyorsunuz gayet verimli geçen bir sezon da var. Kavun ve karpuz üretiminde ilimiz e, şu an Türkiye'de dördüncü durumda olduğunu müdürümüz bahsetti ama inşallah önümüzdeki süreçte bu artan ivmeyle beraber ilk etapta ilk üçe, daha sonra da daha zirvelere doğru hep beraber koşacağız. Değerli arkadaşlarım, her fırsatta söylediğimiz gibi burası Allah'ın bütün güzellikleri bahşettiği çok şanslı bir il. Uçsuz bucaksız tarım arazileri ve şu an artık günümüzde çok kıymetli hale gelmiş suyu, hem akarsu şeklinde hem e, taban suyu şeklinde çiftçilik için işte son derece elverişli ortamı, güneşi, havası, suyu her ne derseniz deyin, çok uygun bir ilimiz. Bu anlamda da en güçlü olduğumuz alanda il olarak takdir edersiniz ki tarım ve hayvancılık. Bugün konumuz tarım olduğu için ağırlık tarımdan bahsediyoruz. Bu uçsuz bucaksız arazide Allah'a şükür ki ekilmeyen alan, arazi hep beraber bırakmamaya gayret ediyoruz. Bakın tam Mardin'den de hemşerilerimiz gelmişler. Hem kendi ekonomilerine hem ülkemiz ekonomilerine bir katkı için rızıklarının peşinde buralara gelmişler. Ve bu hemşerilerimizin de Muş tarımına katkıları da çok büyük. İki sene önce de yine bir karpuz hasadında dışarıdan gelen vatandaşlarımızla beraberdik. Ee, onlar Muş'taki kardeşlerimize göre biraz daha büyük ölçekli yaptıkları için, daha büyük bir arazi olduğu için özellikle burayı seçtik. O anlamda Muş da Artık işletme diye tabir ettiğimiz aşamaya kesinlikle geçmesi lazım. Böyle beş dönüm, on dönümlük, on beş dönümlük alanlardan ziyade daha büyük imkanı olan tabii. Herkesin imkanı olmaz, becerisi de olmaz. Bu anlamda imkan ve kabiliyeti olan arkadaşlarımızın da bu işi daha büyük işletmeler halinde de planlaması, düşünmesi lazım. Biz İl Tarım Müdürlüğü olarak tüm ekip arkadaşlarımızla beraber zaten her konuda gece gündüz çiftçimizin, köylümüzün yanındayız. Ve bu anlamda çalışmak, üretmek isteyenlerin de bütün desteklerinde e, ardına kadar da geri bıraktırmıyoruz. Yani her konuda da onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve onların da böyle hasat etkinliklerine de biliyorsunuz birçok alanda da hasat etkinliklerine hep beraber de katılıyoruz. İnşallah bu konudaki desteklerimizle, teşviklerimizle e, bu anlamda ilimizde ekilmeyen hiçbir boşluk kalmayacak ve Muşlu kardeşlerimiz de bu anlamda tarımın bu konudaki ekonomik gücünün de daha çok farkına vararak İnşallah bu anlamda çok daha büyük kalıcı yatırımlara da hep beraber imza atacaktır. Bu anlamda e, her fırsatta davet ediyoruz. Şimdi özellikle gençlerimiz maalesef biraz tarımla alakalı, hayvancılıkla alakalı işler dediği zaman geri planda kalıyorlar. Tarım ve hayvancılığı maalesef bir iş, bir meslek olarak kabul etmiyorlar. Bu çok üzücü. Oysa ki insanın rızkını kazandığı meslek dünyanın en şerefli, en onurlu mesleği. Ama bunlardan bir tanesi de ki bence çiftçilik. Tamamen doğanın içerisinde alnınızın teriyle elbette ki zorlu. Öyle basit bir şey de değil. Onda farkındayız. Bak arkadaşlarımız dediler ki biraz önce biz üç dört ay gece gündüz bu arazide yatıyoruz. Dolayısıyla çok zorlu şartlarla e, bu ürünleri meydana getiriyoruz diye bahsettiler. Doğru. Ama şu da bir gerçek ki emeğin hiçbir zaman içinde karşılığı karşılıksız kalmıyor. Cenab-ı Allah mutlaka çalışana, üretene bunun karşılığı, ödülünü veriyor. Ha, bu sene biraz zayıf geçer ama seneye telafi edersin. O sene zayıf geçer, bir sonraki sene telafi edersin. Bu anlamda şu da bir gerçek ki normal bir çiftçi, normal bir ortalama bir kamu görevlisinden çok daha fazla da kazanır. O yüzden bu anlamda iş beğenmezlik yapmayacağız. İstikrarlı, kalıcı, ee, özellikle tarım sektöründeki iş imkanlarını, üretim imkanlarını hep beraber arayacağız. Bu anlamda da zaten devletimizin, bakanlığımızın, Tarım ve Orman Bakanlığımızın özellikle kadın ve genç girişimcilere de bu konudaki desteklerinden de inşallah hep beraber faydalanmalarını da istiyoruz. Karpuz bu sene bol ve çok bereketli maşallah. Bizim açımızdan üretim bol olması biraz fiyatları belki e, düşüklüğünden dolayı da ayrıca ve daha kolay ulaşma anlamında bir sevinç kaynağı gözükmekle beraber çiftçi kardeşlerimiz biraz bu konuda müzdarip gibi gözüküyorlar ama e, maşallah bereketli de bir sezon olmuş. İnşallah emeklerin karşılıklarını alırlar. Tekrar söylüyorum, yani tarım İstikrarlı bir alandır. Yani bir sene kaybettirse bile mutlaka seneye bunu telafi ettirir. Kimseyi de aç açıkta bırakmaz. Özellikle devletimizin bu konudaki yaklaşımları da tamamen çiftçi kardeşlerimizin desteklenmesini, bu alanlar, bu alanda daha güçlü ve kalıcı yatırımlar yapmalarına yönelik olarak devam ediyor. O yüzden de kesinlikle durmak yok. Yola hep beraber devam ediyoruz inşallah. Teşekkür ederiz. Vallahi böyle birbirinden yani e, seçemiyoruz. Rastgele aldığınız yerden dahi çok üst seviyede bir lezzet var, bir kalite var. Muş'un karpuzunda çok kendine has bir raihası var, tadı var, kokusu var. Ben buradan kıymetli basın mensuplarımız vasıtasıyla da hem çiftçi kardeşlerimizin desteklenmesi hem hiçbir ürünün tezgahta tarlada kalmaması için buradan dostlarına, herkes bir eşine, dostuna bir kavun, bir karpuz gönderse, ki bunu yapıyoruz ama bence bunu bir kampanyada dönüştürmemiz lazım. Bu anlamda on beş günde, yirmi günde piyasada hiçbir tane de karpuz kalmaz. Bunu da özellikle e, duyuruyorum. Ben gönderiyorum. Her birinden de tekrar <laughs> devamını isteyen telefonlar alıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çok hesaplı ve çok doğal, çok e, güzel de bir hediye. Diğer zamanlarda balımız, kaşarımız zaten bu anlamda çok güzel bir hediye unsuru ama bugün de kavun ve karpuz tam zamanı. Hem hesaplı hem de bence bunu alan herkesin de yüzünde gülücükler açtıran bir hediye. Ben kardeşlerimize emekleri için teşekkür ediyorum. Allah emeklerinin karşılığını fazlasıyla kendilerine versin. Hep beraber inşallah Muş'umuzun da tarımda özellikle ve hayvancılıkta artık Türkiye'nin parlayan bir yıldızı, parlayan bir ili olduğunda her geçen gün hep beraber şahitlik edelim. Burada da gece gündüz hep beraber çalışalım. Bereketli olsun. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başsavcım, başsavcım. Al karpuz bir tane. Başsavcıma da ver bir karpuz.
Dur ben oradan keseyim, buradan şey yap, buradan gözüksün.
Maşallah değil mi ya arkadaşlar?
Ben aldım, aldım.
<laughs> Maşallah maşallah. Gel gel. Gel.
Kilodan fazla maşallah.
<laughs> Bu ne ya?
Abi biraz geri gelsenize. Biraz geri.
Bak şu karpuz demek ki hediye yüz lira, öyle mi? En güzel hediye ya. Haksız mıyım? He Sabri Bey.
Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Eyvallah, maşallah maşallah.